Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market 7 Kasım 2025 Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Kumtel Beyaz Turbo Cam Ankastre Set 9750 lira. Kumtel Siyah Turbo Cam Ankastre Set 9500 lira. Arzum Saç Düzleştirici 1190 lira. Tefal Buharlı Ütü 2190 lira. Onvo Mekanik Tost Makinesi 2290 lira. Kumtel elektrikli düdüklü tencere 2490 lira. Kumtel mini ütü 799 lira. Kumtel kablosuz şarjlı sprey mop 1990 lira. Dijital mutfak tartısı 199 lira. Kumtel cam doğrayıcı 1190 lira. Smart tartı 499 lira. Şarjlı su pompası 199 lira. Şarjlı elektrikli diş fırçası 849 lira. Çocuk şarjlı diş fırçası 849 lira. Senna marka 65 inç Ultra HD Google TV 22.900 lira. Casper VIA A40 cep telefonu 7990 lira. Polo Smart Gaming klavye 699 lira. Polo Smart kulaküstü gaming kulaklık 499 lira. Polo Smart Gaming Mousepad ışıklı 349 lira. Kablosuz hoparlör 599 lira. TWS Bluetooth kulaklık 349 lira. Çok amaçlı el feneri 175 lira. Gaming mouse kablolu 299 lira. TV arkası led aydınlatma 199 lira. Para sayma makinesi 2750 lira.
Madeni para sayma makinesi 4490 lira. Philips buharlı ütü 2090 lira. Philips toz torbası süpürge 4490 lira. Philips elektrikli ekmek kızartma makinesi 990 lira. Philips su ısıtıcı 990 lira. Philips süpürge 5490 lira. Filtre kahve makinesi 1990 lira. Dikey şarjlı süpürge 9450 lira. Doğrayıcı 1450 lira. Kablolu epilatör 899 lira. Wok tava 999 lira. Tefal düdüklü tencere 5750 lira. Tefal karnıyarık tencere 1450 lira. Tefal tava 32 santim 849 lira. Tefal krep tava 649 lira. İkili tava seti 499 lira. Sahan 219 lira. Wok tava 309 lira. 2 kişilik 4 parça kahve fincan seti 399 lira. Ahşap kapaklı gravürlü cam kavanoz 329 lira. 18 parça çatal kaşık bıçak takımı 799 lira. Paşabahçe altılı eko meşrubat bardağı 189 lira. Altılı eko su bardağı 169 lira. Altılı eko çay bardağı 199 lira. Kase 35 lira. Salata tabağı 129 lira. 7 parça çerezlik seti 279 lira. Katlanır çamaşır selesi 239 lira. Tek fiyat bıçak soyacak çeşitleri 99 lira. Vakumlu yuvarlak saklama kabı 39 lira. Hazneli rende 159 lira.
Onlu kağıt sufle kabı 29 lira. Dikdörtgen metal sunum tepsisi 35 lira. Dikdörtgen metal tepsi 45 lira. Basmalı otomatik çırpıcı 45 lira. Rulo havluluk ve organizer 359 lira. Ahşap çubuklu ayakkabılık 349 lira. Altılı bavul düzenleyici organizer 449 lira. Toplama çıkarma öğreten oyuncak 239 lira. Kuru boyalı boyama kitapları 79 lira. Türkiye İş Bankası hikaye kitapları 49 lira. Aktivite kitapları 39 lira. Takla atan yarış seti 449 lira. Metal model arabalar 89 lira. Peluş sevimli oyuncak 17 santim 199 lira. Denge oyunu 169 lira. Peluş ördek 35 santim 379 lira. Kurbağa oyunu 289 lira. Şut ve gol oyunu 249 lira. Oyuncak itfaiye seti 169 lira. Uzayan çek bırak ejderha 169 lira. 9 parça oyuncak ışıklı güzellik seti 199 lira. Pullu eğlenceli defter 169 lira. Çift kişilik battaniye 549 lira. Çift kişilik flanel nevresim seti 899 lira. Tek kişilik battaniye 499 lira. El havlusu 45 lira. Yüz havlusu 85 lira. Tek kişilik lastikli penye çarşaf 139 lira. Çift kişilik lastikli penye çarşaf 179 lira. Tek kişilik flanel nevresim seti 699 lira. Flanel yastık kılıfı ikili set 129 lira. İki katlı kurabiyelik 229 lira.
Pijama takımı kadın 359 lira. Cüzdan kadın 139 lira. Kol çantası 329 lira. Leopar desenli terlik kadın 209 lira. Ev botu kadın 239 lira.